Değerli dostlar, bugünkü stüdyo konuğum Cumhuriyet Halk Partisi Zeytinburnu ve Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi, iş insanı Düzgün Kaya.
Geleceğim Zeytinburnu platformu sunar.
Zeytinburnu dendiği zaman kimilerine göre gecekondu semti, kimilerine göre varoş, kimilerine göre de geri kalmış bir ilçe olarak düşünülse de biz bu görüşlerin hiçbirine katılmıyoruz. Zeytinburnu hakkında şunları da ifade edelim. Zeytinburnu 1957 yılında İstanbul'un 14. ilçesi olarak kayıtlara geçmiştir. İstanbul'un Avrupa yakasında yer alan ilçenin yüz ölçümü ise 12 kilometre karedir. İlçenin Kazlıçeşme, Telsiz, Beştelsiz, Yeşiltepe, Gökalp, Nuri Paşa, Merkez Efendi, Veli Efendi, Yeni Doğan, Maltepe, Sümer, Çırpıcı ve Seyit Nizam olmak üzere toplam 13 mahalleden meydana geliyor, tahmin ediliyor. Zeytinburnu İstanbul'un fetih tarihi olan 1453 yılından 1947 yılına kadar şifalı su ve güzel bağ ve bahçeliklerin olduğu İstanbul'un en güzel gezinti ve zaman harcanan yerlerinden birisi olarak ün yapmıştır. Bu ünü Cumhuriyet'in ilk yıllarında çevresine yapılan tekstil fabrikalarında çalışmak üzere Anadolu ve Trakya'dan gelen vatandaşlarımızın başımızı sokacak bir yerimiz olsun mantığıyla işgal ettikleri hazine yerlerine yaptıkları derme çatma mekanlarla ilçenin o güzel imajı gecekondunun başkenti olarak ne yazık ki değişti. İstanbul'un surlarından dışarı açılan önemli bir penceresi konumunda olan Zeytinburnu ilçesinin doğusunda Fatih, kuzeyinde Bayrampaşa, batısında Güngören, Bakırköy, güneyinde ise Marmara Denizi ile çevrilidir.
Değerli dostlar, bugünkü stüdyo konuğum Cumhuriyet Halk Partisi Zeytinburnu ve Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi, iş insanı Düzgün Kaya. Cumhuriyet Halk Partisi ile bizim stüdyomuz karşılıklı. Düzgün Bey ile bugün bir araya geldik. Öncelikle Zeytinburnu sahilindeki tuvaletlerin oluşturduğu sıkıntı olmakla beraber biz Düzgün Bey ile Zeytinburnu Belediye Meclisi'ni, Büyükşehir Belediye Meclisi'ni, önceki dönemle bu dönem farkları ve ne iş yaptığını biraz irdeleyeceğiz. Biz kendisini tanıyoruz. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hüseyin abi.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Öncelikle iyiyim, sağ olun, teşekkür ediyorum.
Efendim bizler sizi tanıyoruz. İhtimal ki bazı izleyiciler tanımazlar. Düzgün Kaya kimdir, ne iş yapar, evli midir, bekar mı? Biraz kendini tanıtır mısınız efendim?
Hüseyin Bey tabii dediğiniz gibi siz tanıyorsunuz ve Zeytinburnu halkını da çoğu tanıyor ama ben yine de bir kendimi tanıtayım.
Eyvallah.
Ben Düzgün Kaya, işletme mezunuyum. Doğma büyüme Zeytinburnu'luyum.
Evli ve iki çocuk babasıyım. Ambalaj ve tekstil sektörüyle uğraşıyoruz. Tekstil sektörümüz biliyorsunuz burada tekstilcilerin Zeytinburnu Mahallesi, Telsiz Mahallesi'nde devam ediyoruz. Ambalaj kısmımızda İkitelli'de devam ediyor. Ortaklı bir işimiz var orada da. Bunun haricinde de Zeytinburnu'na nasıl faydalı oluruz, nasıl yararlı olabiliriz?
19'da. Öyle mi?
2014'te tabii 2014-2019 Mustafa Fazlıoğlu'nun belediye başkan adayımızdı o zamanlar.
Evet.
Onun döneminde meclise girdim.
O zaman ilçe miydi?
İlçeydi, evet.
Evet.
İlçeden sonra 2019-2024 Adil Bey hem Büyükşehir hem de Zeytinburnu'nda sağ olsunlar değerli hem ilçe örgütümüz hem ilçemizi uygun buldular.
2024 hem Büyükşehir hem Zeytin uygun buldular.
Bu şekilde devam ettik. Daha sonra da Ekrem Başkan'la çalışmalarımız, uyum içerisindeki çalışmalarımız bu dönemde de devam etmemizi talep ettiler. Bu dönemde talep ettik ve biliyorsunuz meclisi de çok az bir farkla kaybettik. Seçimi de gene az bir farkla kaybettik.
Evet, Zeytinburnu öyle oldu.
Biraz daha fazla çalışacağız. Başarılı olmaya çalışacağız.
Peki efendim, şimdi 2019-2024 İstanbul halkı Büyükşehir Ekrem Başkan'a verdi ama meclis çoğunluğunu vermedi. Bayağı sıkıntılı bir süreçti.
Evet.
Şimdi bu dönemde ise 1 milyondan fazla oy farkıyla hem Büyükşehir hem meclisi. Siz o dönemde vardınız, bu dönemde varsınız.
Evet, çok çok.
Aradaki fark nasıl? Biz mecliste görüyoruz tabii.
Evet, şimdi siz, evet Hüseyin Bey, siz meclisi takip ediyorsunuz, biliyorsunuz bazı şeyleri ama biraz da takip edemeyen halkımız için de söyleyelim.
Peşini satan şey satan gibi bir şey.
Şöyle söyleyeyim, 2014 ile 2019'da 2024 arasında siyah beyaz kadar fark var.
Zaten topal ördek demişlerdi.
Tabii kendileri peşin söylemişlerdi bize.
Camide topal ördek yapacağız.
Evet, <laughs> evet yani düşünün, en basit bir iş yapılacak, bir harfiyat döküm alanı belirlenecek, halk ekmeğinin büfesine bile çok ayrı ayrı kriterler getirdiler.
Halk ekmeği ya da halk ekmeği büfesi.
İlla bize soracaksınız, illa bize soracaksınız. Büyükşehir'in ait olan yerlerde bile gene ben istemiyorum dediğinde yapamıyordunuz.
Meclis çoğunluğuyla reddettik, bitti.
Tabii reddediyordu. Çoğunlukta biz bunun ya inanın ki her dakika uzlaşısını vermeye çalıştık. Her dakikada anlatmaya çalıştık. Oradaki meclis üyesi arkadaşlarımıza da anlatmıyoruz. Dedik ki bakın yapmayın. Burada Ekrem Başkan bu seçimi kazandı.
Yarın öbür gün de bakın siz bu çoğunluğunuza da güvenmeyin. Yani bu çoğunluğunuz da gidecek.
Ve öyle de oldu.
Bakın öyle olacak. Ben bir arttırdım iddiayı, bir sonraki aşamada dedim ki belki de dedim bu meclise de giremeyeceksiniz artık.
Ha bir daha sonra.
Tabii 2000 diyelim ki 24-2029 seçimlerinde belki de dedim bu da artık halk sizi belki de hiç görmek istemeyecek.
Her şey mümkün efendim.
Çünkü hala üstten bakmanız, hala böyle muhasebeyi yapamamaları, büyükşehiri çalıştırmamaları, burada bence kendi açıklarını kapatmaları açısından aslında Ekrem Başkan'a büyük bir ölçüde destek vermeleri gerekirdi.
Muhasebe yapamamaları.
Şimdi burada bazı dosyalarımız gelirdi, bilirsiniz metro dosyaları, onlar durdurmuşlardı.
Tabii. Evet.
Ama biz dedik ki bu metro durmaz. Bu yatırımın devam etmesi lazım.
Tabii.
Açılan çukurlar var. Göçük deprem hattındayız. Her an çökebilir, her an bir şeyler olabilir. Bunun vebalini kim ödeyecek?
16 milyon niye sıkıntı çeksin?
Gördünüz yolda yürüyen insanlar bazen elektrik telleri düşmüş, çarpılıp can veren insanımız var.
Tabii tabii tabii.
Yani bu sebepten dolayı AK Parti'nin takındığı tavır hoş bir tavır değildi.
Doğru.
Yani burada ben olmuş olsaydım
Özellikle Tevfik Bey'in böyle ders verir gibi konuşmaları yani İstanbul halkına biraz şey değildi.
o üslupları zaten hiçbir zaman biz tasvip etmedik. Hiçbir zaman kabul etmedik.
İlk meclise geldi Tevfik Bey oturmuştu güzel bir şekilde.
<laughs> Evet, bu mecliste gayet gayet güzel oturmuştu Tevfik Başkanımız.
<laughs> Selam olsun. <laughs>
Yani sağ olsun. O da herhalde artık doğruyu anladı. Daha artık ses etmiyor. Çünkü meclise bile <laughs> gelmiyor bu ara, farkındaysanız.
Evet efendim, Büyükşehir'de biz sizi bayağı etkili ve yetkili yerlerde görüyoruz. Gerek Ekrem Başkan'ın etkinliklerinde, gerek grupta vesaire. Geçen gün grup yönetiminde yönetim masasındaydınız. Orada ne tür görevleriniz, hangi komisyondasınız, ne yapıyorsunuz?
Orada şöyle Hüseyin Bey, bizim şimdi işleyişimiz şöyle, grup yönetimi diye bir yönetimimiz var. Grup başkan vekilimiz başkanımızdır, sözcümüz var, basından sorumlu arkadaşımız var. Ondan sonra maddiyattan sorumlu olan arkadaşım, bütçeden sorumlu olan, hukuk işlerinden sorumlu olan ve tabii.
Yani Cumhuriyet Halk Meclis grubundan bahsediyorsunuz değil mi efendim?
Ondan sonra 8 kişiyiz orada. Orada siyasetten sorumluyum ben. Artı
Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclisi'ndeki gruptan.
gruptaki grup yönetimindeyim. Grup yönetiminde hem siyasetten hem de 5 komisyon bana bağlı. Orada tarife komisyonu bana bağlı, eğitim komisyonu bana bağlı, halkla ilişkiler bağlı, tarım ormancılık komisyonu bana bağlıydı. Ondan sonra bir de halkla ilişkilerde.
Çok güzel. Peki efendim, Zeytinburnu'na gelecek olursak 40 yıldır ben burada yaşıyorum.
Bunlar bana bağlıydı. Evet.
Şimdi kapalı spor salonumuz yıkıldı, yapılmadı.
Evet.
Merv Caddesi'nde Nuri Paşa dispanseri var, Büyükşehir'e ait. Yani Zeytinburnu'nda 3-5 tane proje yapılabilir.
Bu dönemde siz hem Zeytinburnu'nda hem Büyükşehir'desiniz. Yani Ekrem Başkan'a zaman zaman Zeytinburnu'na yapacağı yatırımlar konusunda görüşüyor musunuz? Çünkü siz de daha rahat hareket edebilmeniz için işte Büyükşehir'le kapalı sporumuzu yaptırdık. Nuri Paşa'da bir kültür merkezi yaptırdık tarzı Büyükşehir'in yerleri var ise teklifte, talepte bulunuyor musunuz?
Şimdi
Her ne kadar belediye AK Parti'nin olsa Büyükşehir'in burada bir şey yapması lazım.
evet Hüseyin Bey. Şimdi inanın ki kavga hiç kimseye fayda getirmez.
Tabii.
Kavga hep iki tarafa da zarar getirir.
Kazançlı tarafı yok.
Burada ilçe belediye başkanımızın tutumu biraz hoş olmadı. Yani Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu'na karşı tutumu çok hoş olmadı.
O İSKİ'deki tartışma.
Tabii işteki tartışma.
Ama ondan sonra bu sefer sanki biraz buzlar eridik, erimesini istiyoruz.
Biraz tabii ki biz buzları eritmede hızlandırdık, şey yaptık. Eskiden yapılan şeylere girmeyeceğim. O 10. Yıl Caddesi'ndeki altyapının veriliş şekli, ihale şekli, yapmamaları, çeşitli şeyler var, söylentiler var. Şimdi söylentilerle sizi boğmayayım.
Eyvallah.
Mesela dediğiniz gibi büyükşehire ait olan yerleri, mesela en basiti belediye binamız sahildeki.
Evet.
Büyükşehir'in yeriydi.
Tamam, o her tarafta söylüyor. Biz aldık, tapumuzu aldık. Bize ecir kestiler.
Ama çıkan bir yasadan dolayı, hatırlamıyorum yılını, 93 mü 83 mü hatırlamıyorum. Bir yasa çıkmış, işte belediye binası olarak kullanıyorsanız alabilirsiniz diye, tapuyu kendi üzerinize alabilirsiniz büyükşehirden diye böyle bir yasa çıkmış. Bu yasadan faydalanıp alındı burası. O da çok çok sonrası, çok da tabii ki çok da önemli değil ama tamam.
Fark etmez, o çok önemli değil. Ha Zeytinburnu ikisi de bizim bence. Bunun çok düşmüyorum. Daha önemli şeyler var. İkisi de kamu sonuçta. Zeytinburnu da bizim, Büyükşehir de bizim.
Evet, en basit bunu aldın. Ya burada büyükşehirden daha başka şeyler de isteyebilirsin. Mesela parkı biliyorsunuz. Zübeydehane Parkı'nı biliyorsunuz.
Evet.
Oradaki parkı. %90'ı biten bir yerin orada da onu da siyasete alet ettiler.
İşte biz 38 günde yaptık. Büyükşehir yapmadı.
Bakın şimdi yani Sezar'ın hakkı Sezar'a. Bir üç etaptan oluşan bir park.
Tamam.
Birinci etap AK Parti döneminde zaten büyükşehir yapmış, bitirmiş.
Tamam.
Belki eksikleri var. Ufak tefek eksikleri olabilir. İkinci etap kısmen bitmiş. Hemen hemen bitme noktasındaymış. Üçüncü etap da %90 tamamlanmış, %10 eksiği var. Üst gruplar olarak söylemiyorum.
Yani bu 38 günde yaptık dediği o kısım mı?
<clears throat> O kısım.
%10 kısmı.
%10 kısım,
O zaman Büyükşehir niye yapmadı madem ki öyleyse? Büyükşehir niye yaptırmadınız?
onu söyleyeyim Hüseyin Bey. Orada büyük bir algı yapıyor Belediye Başkanımız, ilçe belediye başkanımız Ömer Arısoy büyük bir algı yapıyor.
Tamam, Ömer Arısoy.
Oradaki Devlet Demiryolları'nın ukdesinde olan bir yer orası.
Tamam.
Devlet Demiryolları bize izin vermedi. Biz seçimi kazandıktan sonra 2019'dan sonra tabii durdurdu.
Öyle mi? Daha önce protokol işi mi durdurdu? E niye bunu hiç mecliste söylemediniz efendim?
Durdurunca biz söyledik, bizi takip ettiyseniz bizim grup başkan vekilimiz Sayın Hasan Üsküdar defalarca söyledi. Ama tabii söz uçuyor yazı kalıyor diye bir şey var ya.
Evet. Atasözümüz, evet.
Ha, böyle bir şey var. Burada biz bunu defalarca söyledik ama Ömer Bey tersini izah etti.
Ben özetleyeyim bir dakika. Ömer Arısoy'un sık sık belediye meclis toplantısında söylediği Zübeyde Hanım Parkı'nı Büyükşehir yapmadı. Biz gittik, bize verin biz yapalım, 38 günde yaptık diyor. Sayın Düzgün Kaya da diyor ki parkın zaten %10 kısmı kalmıştı.
Eksik olma.
Ekrem İmamoğlu Büyükşehir Belediyesi'ni kazandığı zaman Devlet Demiryolları daha önce var olan protokolü işletmedi, bize yaptırmadı orayı.
Evet.
Dolayısıyla biz de Büyükşehir olarak Zeytinburnu alın siz yapın dedik. O da orayı halletti, yaptı. Olay bundan ibaret mi?
Olay bu. Olay bu. Başka bir şey yok. Yani burada Ömer Bey çıktı. %10. O da gene kendisinin çok büyük bir yaptığı bir şey yok. Geçmişten bak şimdi dedik ya Sezar'ın hakkı Sezar. 2019'un öncesinde Büyükşehir benim Kadir Topbaş'ın zaten birçok şeyi yapılmış.
Merhum Kadir Topbaş döneminde.
Sadece üst grupları yok. Hani oyun grubu yok, bilmem ne yok. Bu yok. Ağaçlandırması yok. Bu. Normalde bütün büyük ağır iş bitmiş. Yani işin ağır kısmı bitmiş. Orada da şov kısmı başlıyor.
O zaman ona sizin de suçunuz var.
Şimdi
Müsaade etmeyecek, söyleyecektiniz onu, afiş asacak, her şey yapacaktınız. Ben bakın basın mensubu toplantıdan %90'a geliyorum.
evet haklısınız.
Ben bile duymamışsam halk nasıl duymuş? Ben şimdiye kadar Büyükşehir biz yapmıyoruz.
Evet.
Bize Ankara siz yapın. O da gitti yaptı diyorum. Ben devletin şimdi öğrendim.
Şimdi
Devlet Demiryolları'nın izin vermediğini.
Balkan Parkı'nı biliyorsunuz hemen aşağısında.
Evet. Evet, evet.
Yani çok kısa bir sürede 2-3 ay sürede yapılıp bitti. Kocaman devasa devasa bir alan biliyorsunuz.
Ya belediye en düşük iş. Evet.
Biz oradaki alan sayarsanız Hüseyin Bey %10'u mu yapamayacaktık?
Evet. Efendim eski Bağcılar Kurucu Belediye Başkanı Feyzullah Kıyıklık sık sık bana da söylemiştir. İlçe belediye başkanlarının iki tane asli görev var. Bunlardan birincisi kendi ilçe halkıyla ilişkileri, ikincisi de Büyükşehir Belediyesi ile ilişkileri. Aksi halde ilçe belediyeleri kendi bütçeleriyle çok şey yapamazlar diyor idi. Yani önceki dönemde sık sık Ömer Arısoy diyor ki Demirci'de bir tek üst geçit yaptı. Büyükşehir buraya bir şey yapmadı. Tabii gerçek o değil.
Değil.
10. yoldaki yerin altına alınması, tapu sorunun çözülmesi, Zübeyde Hanım Caddesi, sahildeki park, birçok şey yapıldı ama onlar öyle diyor.
O yerin altı evet çok büyük. Kaz Çeşme. Evet.
Yani Zeytinburnu Belediye Başkanı bu süreçte sizin üzerinizden veya kendisi Büyükşehir'in imkanlarından faydalanmak için bir girişimde bulunuyor mu? Ne yapıyorsunuz? Yani şu an Zeytinburnu'nda ne gelecek bu dönemde Büyükşehir'de? Ekrem Başkan'a söz aldınız mı?
Şimdi onu da size söyleyeyim. Şimdi şöyle bir şey düşünün Hüseyin Bey.
Biz Ekrem Başkan'ı takip ediyorsunuz, iyi kötü görüyorsunuz ve birçok belediye başkanı da Ekrem Başkan'la bir araya gelip projelerini konuşup ilçe ve anakent meclis üyelerinin de ve teknik kadrolarında, teknik başkan yardımcılarının da dahil olduğu ve Ekrem Başkan'ın da akabinde kendi teknik kadrosuyla beraber geldiği toplantılar düzenleniyordu.
Evet. Evet. Bütün ilçelere gitti.
Ve birçok ilçede oluyordu. Bakın biz burada bir şeyde açılış yaptık. Çırpıcı'da.
Çok güzel.
Çırpıcı'da açılış yaptık. O parkı açtık. Daha sonra da kalan kısmı daha devam ediyor.
Kalan kısmını evet.
Oranın etap etap devam ediyor. Orada bir müzemiz olacak, bir kreşimiz olacak. Orası devam ediyor. Belki sene sonuna kadar tamamlanır. Ondan sonra orada biz buraya gelme münasebetiyle Ekrem Başkan programını ona göre ayarlamış. Buradan sonra da Zeytinburnu Belediyesi'ne gidilecek.
Tamam.
Zeytinburnu Belediyesi'ne gidiyor. Ekrem Başkan bize şunu söylüyor. Diyor ki benim programımdan sonra belediyeye gitmek diyor. Yalnız diyor bilginiz olsun diyor. Ömer Başkan diyor hiçbir meclis üyesinin katılmasını istemedi. Bilginiz olsun dedi. Yanlış anlamayın dedi. Bizden kaynak tabii birçok ilçede yapıldı.
Bütün ilçelere yapıldığı halde.
Bizden kaynaklanan bir şey değil. Biz misafir geliyoruz.
Doğru.
Ev sahibi böyle uygun görüyor.
Ev sahibi. Acaba gerekçe ne?
Biz de bir şey demiyoruz. Biz de şimdi zaten önümüzdeki mecliste soracağız.
Öbür ilçelerde Büyükşehir Meclisleri gibi değil mi? Büyükşehir'de giriyor.
Tabii önümüzdeki mecliste soracağız bunu Ömer Bey'e. Yani fazla da şey yapmak istemiyoruz farkındaysanız.
Neden istemediniz bizim kadro? Evet.
Diyoruz ki acaba niye bunu istemedin? Neden bizleri Şimdi şöyle bir şey var. Seçim yaşadık gördünüz. Yani çok cüzi bir farkla seçimi kaybettik. Hatta çok daha daha cüzi bir farkla da meclisi kaybettik. Meclisi biz yönetecektik şimdi Bahçelievler'de olduğu gibi.
Tabii.
Düşünün.
500-600 oyla
Kavganın kimseye yarar getirmeyeceğini her zaman söylüyoruz. Hatta bu ayki meclisi takip ettiyseniz Bahçelievler'deki hatta sözcümüz Gencay Bey'e de Hakan Bey büyük bir sataşmada bulundu ve nezakete sığmayacak söylemlerde bulundu.
İzledim. Orada evet.
Bir belediye, evet yani kavga edildi, bir saat ara verildi yani neredeyse.
Meclis 10 dakika ara verdi Nuri Bey. Evet. Evet.
Bir nezakete sığmayan davranışlarda bulundu.
Zaten Hakan Bey mevzusu açılmışken milli maçın devre arasında şimdi bir şey getiriyor. Diyor ki amatör spor kulüplerine yardım edeceğiz. Bana etki verin. Haklı olarak CHP meclis biz niye etkimizi sana verelim? Siz kulüplere getirin. Biz onaylarız yaparsınız diyor. Maçta çıkıyor diyor ki ey vatandaşlar, ey spor severler. Ben yardım edecektim CHP'ler bırakmadı. Yani öyle birisi.
O da çok yanlış bir algı. Bizim oradaki tutumumuz şu parti olarak. Diyoruz ki kardeşim burada kaç tane spor kulübü var?
Yani 20 tane, 30 tane, 40 tane. Getir bize kriterlerini. Kime, neye göre nasıl yardım edeceğiz? Şampiyon takımlara mı yapacağız? İkincilere mi yapacağız? Üçüncülere mi yapacağız?
Ya da hepsine mi?
Klasman atlayanlara mı yapacağız? Kimlere ne vereceksek. Yani gelip de beni alkışlayan kulüplere, yani spor, yani belki alkışta birinciler ama sportif başarıda belki en sondalar.
Kriterler belli olsun kim uyuyorsa.
Belki tabii ki belki de sportif olarak hiçbir başarı elde etmemiş takıma yani yardım etmek de doğru değil.
Peki efendim şimdi 4 ayınız gitti. Bu dönemde Büyükşehir'de Zeytinburnu'nda kapalı spor salonumuzu Nuri Paşa'ya ve değişik yatırımlar olacak mı olmayacak mı? Ne yapıyorsun? Görüşüyor musunuz?
Şimdi
Yani çünkü siz Zeytinburnu'ndan gittiniz Büyükşehir'e. Buranın haklarını savunmak durumundasınız.
tabii ki Zeytinburnu'nun haklarını savunacağız ama
Ben çocuklarımı oraya yüzmeye götürüyordum. Basketbola götürüyordum ama şu an yine tekrar niye olmasın orada?
ben biliyorum benim çocuklar da orada yüzme öğrendi.
Bakın haftanın bir günü, iki günü mesela salı pazarını ve pazartesi pazarını yapsak, insanlar 5-10 bin liralık araba alıyorlar, oraya ucuz fiyata park etseler, çocuklar yüzse, antrenman yapsa, kapalı şeylerimizi yapsa güzel olur.
Yani benim Deren
Yerimiz var, çok zor değil Büyükşehir için.
var ama işte mutabakat, karşılıklı mutabakat, karşılıklı hoşgörü.
Niye yapmıyoruz? Yani mutabakata gerek yok.
Şimdi burada Büyükşehir zaten orayı bir şekilde yapacak.
Büyükşehir'in yeri, kimseyle mutabakata gerek yok.
Onun projelerimiz arasında zaten.
Evet.
Orada sorunumuz yok. Onu yapacağız. Ama bizim oraya bir bütüncül projeyle bakıyoruz. Çünkü orada bizde stat var.
Doğru.
Hatta biliyorsunuz Ömer Bey'in seçim vaatleri arasında ben stadı yapacağım diyemedi. Yani dedi Büyükşehir'i alırsam yapacağım dedi. Bilmiyorum, belki biliyorsunuzdur.
Evet evet. Oradaydık.
Ha.
Ben de dedim ki sordum soru başkanla basınımız dedim şu an öyle bir şey değil. Yani Gençlik Spor Bakanlığı var, TOKİ var. Yani siz niye bir yere bağlıyorsunuz?
Ya Hüseyin Bey, Allah'ını severseniz.
Bir sürü yere İzmir'de sanat yaptı.
Ya bir tane hani sağ olsun bizim belediye başkanı adayımız Onur Soytürk diyor ya, morgumuz var bir tane. Yani aşağıda Çırpıcı'da morgumuz var. Nedir o morgumuz? Neydi? Buz adası.
Buz Adası evet.
Doğru mu?
Evet.
Yani şimdi inanın onun elektrik faturalarını görseniz dudağınız uçuklar.
Evet evet.
Ve ben bunu birkaç defa da konuşmalarımda, bütçe konuşmalarımda hı?
Ben sordum kendi kendini kurtarıyor dediler. Kendi kendini kurtarıyor dediler. Ben onu sordum özellikle.
Yok. Yani bak denetim komisyonunda da yer aldım. Bakıyorum faturalar ödenecek gibi değil. Yani elektrik idaresine çalışman lazım.
Tabii canım.
Çünkü orası her dakika soğutması lazım, buz üretmesi lazım.
Tabii. Evet.
Öyle bir yer. Dedim ki buranın işletmesini biz Büyükşehir'e verelim. Amaç hizmet değil mi?
Tabii.
Büyükşehir biraz daha belki hani maddi olarak kuvvetli. Biz bu faturaları ödemeyelim. Belki işletme hakkını
Daha kişiye dur, daha çok kişi gelir. Büyükşehir olsa.
çok farklı olurdu. Çok farklı bir çalışma olurdu. Ne oldu? Şimdi bizim buz hokeyi takımımız vardı. Nerede?
Nerede abi?
Nerede?
Ya işte yok, yok.
<laughs> Nerede?
Kayboldu. O da bizim eski başkan gibi kayboldu yani. <laughs> Murat Başkan gibi kayboldu o da.
Evet. Evet, her şeyin bir zamanı var.
Var, var. O yüzden.
Efendim asıl konumuza gelelim.
Evet.
Biliyorsunuz Zeytinburnu sahilinde işleme şey Büyükşehir'e ait.
Evet.
Orada Zeytinburnu halkı özellikle yaz aylarında sahile gittikleri zaman mescit, tuvalet, abdest vesaire yerleri köprülerle bir yerimiz vardı. Zeytinburnu'nda birçok kişi beni arayarak Büyükşehir burayı kilitlemiş, kapatmış, mağduruz ne yapalım diye. Ama sonradan öğrendik ki işlemesi başkaymış. Bir anlatır mısınız ne oluyor sahilde?
Şimdi Hüseyin Bey, orada da yine farklı yanlış bir algılandırma ve halkı yanlış bilgilendirme var.
Nedir olay? Hiç bilmeyen için.
Olayın neti şu.
Önce anlatalım.
Yer
Zeytinburnu Belediyesi'nin sahildeki binasından sahile inerken üst geçidin altında.
solda hemen bir kavşak geçişi var.
Evet.
Onun altında hemen. Yer çok basit.
Tamam.
Tam belediyemizin nikah dairesinin salonu tam karşısında, hafif solunda.
Nikah salonunun aşağı.
Şimdi orada yer biliyorsunuz Büyükşehir'e ait.
Evet.
Bunun 10 yıllığına işletmesini bizim Zeytinburnu Belediyesi almış.
Büyükşehir yapmış yeri, ben burada sen al işlet.
Tabii Büyükşehir yeri yapmış, burada da vermiş. Gene o da bizim zamanımızda değil, daha önceki zamanlardan yani işletmiş.
Rahmetli Kadir Topbaş döneminde
Tam tabii zaman yapılmış, işletilen bir yer ve Zeytinburnu Belediyesi'nin de işlettiği bir yer.
10 sene buraya bakmış.
Bakımını, temizliğini yapmış. Zaman dönüyor, dolaşıyor, geliyor, 6. aya geliyor. Bu geçtiğimiz Haziran ayına geliyor.
2024'ün Haziran'ı.
Bizim Büyükşehir'e yazı yazıyorlar. Diyor ki ben bundan sonra burayı bakımını, temizliğine bakamayacağım. Buradaki masraflar bana ağır geliyor. Zeytinburnu'nun bu hizmeti vermeyeceğim diyor. Yazıyor. Yani tam böyle değil de böyle dilekçesini yazıyor.
Hı.
Diyor ki alın diyor.
Yerinizi.
Yerinizi alın diyor. Biz de diyoruz ki tamam, seve seve alalım. Alalım. Ama bunun bir üslubu var. Bunun bir şeyi var.
Prosedürü var, evet.
Prosedürü var. Şimdi bir anda çıkıyorsun yerden, oradaki planlama hatası var. Orada ihtiyaç var. İnsanların orada kadınların ihtiyacı var, kızların ihtiyacı var, erkeklerin ihtiyacı var.
Çocuklarım var.
Gençlerin, çocukların. Bugün çocuk belki
Adam sabah gidiyor kahvaltı yapıyor. Öğle yemeği şunu yapıyor.
en basitini söyleyeyim.
Akşama kadar kalıyor.
En basitini söyleyeyim. Biz sabahları oradan yürüyüp ya da koşarız Samatya'ya doğru.
Tabii.
Orada birçok kişi beni çevirir ve birçok kişi de bu konuyu söyler yani. Dedik ki bunun yani hani kademeli olarak bir tadilat gerekiyorsa onu yapalım. Gerekli yazışmalar gerekiyorsa kardeşim bize geçsin ama sen gerekli şeyi gene yap. Şimdi tasarruf tedbirlerine gelip orası mı takıldı? Yani oradaki 2-3 tane personelin şeyi mi takıldı? Zaten İSKİ oranın foseptikini çekiyor.
Yani orada masrafta 2 tane 3 tane elemanın mı masraf geldi sana?
3 tane gitmez ya, 2 kişi yeter. Gündüz 10, 3'ten 4 yani 2.
Ya hadi bir bayan bir erkek ya. Orada bir de mescitte var ya.
Ha. Tamam.
O engeller var. Bak, çocukların bakım yeri var. Altlarını değiştirme yeri var.
Aslında büyük bir ihtiyaç sahilde.
Çok güzel bir ihtiyaç, doğru bir ihtiyaç ama sen siyaset yapacağım diye, karşındakini karalayacağım diye ben diyorsun ki büyükşehir kapatmış, ben ne yapayım diyorsun. Anahtarı istiyorum, anahtar yok. Güvenliğe soruyorum, anahtar nerede? Yok, bize vermediler. Ondan sonra arıyorum ilgili başkan yardımcısını, işte biz oraya bir anahtar verdik. Yok diyorlar, bize vermediler. Bir tane çok uyduruk uyduruk bir şey, hani çilingir gibi derler ya, her tarafı açan bir şey, maymuncuk gibi var.
Maymuncuk.
Ve çok sinirlendim, çok kızdım yani. Dedim ki kardeşim, bizim ilgili genel sekreter yardımcısıyla da görüştük, Park Bahçeler Müdürlüğü'yle de görüştük, Boğaziçi'nin müdürüyle de görüştük, sağ olsun Merve Hanım'la da görüştük. Hepsi seferber oldu. Hatta biz dedik ki bir iki güne burası açılsın ki bu insanları mağdur etmeyelim ya. Tuvalet en büyük ihtiyaç bu abiciğim ya.
Tabii.
Tuvalet üzerinden siyaset olur mu Hüseyin Bey?
Tabii tabii. Evet, Sütçü Ahmet Merkit abi arıyordum. Bak ben de bilmiyordum. O bölgenin büyükşehire ait olduğunu biliyordum ama işletmesinin Zeytinburnu Belediye'mize ait olduğunu ben şimdi Sayın Meclis Üyem'den öğrendim. Demek ki kulaktan duyma bilgilerle hareket etmemek lazımmış. Netice itibariyle o hizmet bir şekilde halkımıza verilecek. A partisi, B partisi değil. Hizmetin verilmesi çok önemli. İnşallah Sayın Meclis Üyem biraz önce bahsetti, birçok kurum ve kuruluşla görüşmüş. En yakın zamanda Büyükşehir marifetiyle halkın ihtiyacını açacak orayı. Efendim benim sorularım bitti. Siz aşağı yukarı 12 yıldır mı oldu meclis üyeliği?
Teşekkür ederim. Tabii 12 ay.
Mikrofon sizde, Zeytinburnu ve İstanbul halkına seslenin, buyurunuz efendim.
11-12.
Neler söyleyeceksiniz?
Zeytinburnu halkına, İstanbul halkımıza öncelikle tekrar Ekrem Başkanımızı göreve getirdikleri için çok çok teşekkür ediyoruz. Bizleri de mecliste çoğunluk hale getirdiği için onun için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bu halkımız artık bazı şeyleri görmeye başladı Hüseyin Bey.
Evet.
Halkımız artık çalışana, hizmet getirene hakkını teslim etmeye başladı. İlk zamanlarda biz dedik ki belki hani koalisyonlar oluyor, bilmem neler oluyor. Biliyorsunuz tek başımıza seçime girdik ve insanlar inanılmaz bir teveccüh gösterdiler. Halkımız çalışanı görüyor, çalışanın yanında. Zeytinburnu için biz çalışmalarımıza devam edeceğiz. Bizim sadece başkanımızdan istirhamımız, özellikle Ömer Bey'den istirhamımız, yani karşındaki Yani bir öcü olarak görmesin. Bizler de ona bir yol göstereceğiz. Aynı zamanda biz iktidarız.
Tabii İstanbul'da evet.
İstanbul'un yani en büyük iktidarı biziz. Biziz derken yani gene halkın kendisi aslında.
Tabii tabii.
Halk için biziz diyorum.
Ben araya gireyim. Ömer Arısoy'un yerinde olsam Cumhuriyet Halk Partisi'nin Büyükşehir Meclis üyelerini alırım. Grup başkan vekilini alırım. İlçe başkanı alırım. Ekrem Başkan'da özel randevu isterim. Başkanım bizim bunları bu dönem işte yapın gibi. Yani böyle olması lazım. Yani şu an netice Zeytinburnu önemli burada. Yani şu an kalkıp kavgaya şuna buna hiç gerek yok.
Tabii tabii işte biz de bunu istiyoruz. Yani Hüseyin Bey biz ne istiyoruz? Buradaki kaldırımların daha güzel olmasını istiyoruz. Buradaki parkların, bahçelerin, yeşil alanların daha güzel olmasını istiyoruz.
Ben buzlar eridi dedim ama inşallah ziyarette buzlar eridi çok şükür falan filan dedik ama inşallah erimiştir, erir inşallah.
Vallahi inşallah ben de kanım o ama benim gördüğüm kadarıyla Ömer Bey daha hala erimemiş. Ben onu gördüm.
Şimdi İstanbul halkı kararını verdi.
Ömer Bey
Yani bu saatten sonra daha önce umutları vardı. Murat Kurum'la kazanacağız diyorlardı. 13 bindi, 806 bin oldu. Şimdi tek başına 1 milyon oldu. Yani dolayısıyla demek ki halk kafasında 23 yıllık iktidar AK Parti bitirmiş. Yani dolayısıyla mevcut başkanla çalışıp Zeytinburnu'na değer katmak lazım. Yani şu an kapalı spor salonu yapılmaması durumunda sadece Ömer Arısoy değil, biz faydalanamıyoruz. Ben bir toplantı yapacağım, 1000 kişilik yer bakıyorum. Yok. Yani belki bu yapılacak ama o da olsun. Zeytinburnu bunları hak ediyor. Evet.
fazla olsun. Şimdi bu biliyorsunuz hemen kültür merkezimizin yanında o üçgen diye tabir ettiğimiz yerde eski askerin alanlarından biriydi.
Eski asker, evet.
Seçim hattında hızlı hızlı gidiyordu. Şimdi niye durdu? Niye durdu Hüseyin Bey?
Bu yazın halkın hizmetine girmesi lazımdı.
Yani şimdi bizim Zeytinburnu yapamadığı çok şeyler var. Seçim zamanında da konuşmuştuk. Yani parklarımız var. Onların altlarına otoparkları yapalım. Ya sadece kreş bakın. Sadece kreş büyükşehirin görevi olmamalı. İlçe belediyelerinin de görevi olması lazım.
Büyükşehir yazı yazmış daha önce, yerimiz yok diye cevap vermişler galiba.
<clears throat> Tabii ki hep böyle bir şeyler yaptılar. Yerlerimiz var, yerlerimize vermiyorlar.
Ama efendim yeryüzü doktorlarına veriyoruz, öbür vakıflara veriyoruz. Yani bir yeri büyükşehir buyurun, yer bir konak size çok mu zor? Yani bu Zeytinburnu çocuklarına hizmet edecek.
İşte istemiyor demek ki Sayın Ömer Arısoy çok uygun görmüyor demek ki. Evet diyor böyle yani.
Evet değerli dostlar, Cumhuriyet Halk Partisi Zeytinburnu ve Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi iş insanı Düzgün Kaya'yı konuk ettik. Gayet güzel oldu. Ben de birkaç konu yeni öğrendim. Çok faydalı oldu. İnşallah bundan sonra daha sık sık bir araya geleceğiz. Hoşça kalın, dostça kalın.
Hoşça kalın.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes.com.tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.